Dünya 31 Temmuz'da Hamas lideri İsmail Haniye'nin İran'da öldürülmesi şokuyla güne başladı. Gözler Haniye'nin koltuğuna kimin oturacağında. En güçlü aday Halit Meşal. 1956'da Batı Şeria'da doğan Halit Meşal, Hamas'ın kurucularından biri. Çocukken ailesiyle Kuveyt'e taşındı. Hayatının büyük bir kısmını Filistin toprakları dışında geçirdi. 15 yaşındayken Müslüman kardeşlere katılan Meşal, Hamas adına uzun yıllar lobi faaliyetlerinde bulundu. Meşal'e diğer Hamas liderleri gibi suikast düzenlenmişti. Mossad ajanları 1997 yılında Ürdün'de yaşarken Meşal'e bir caddede yürürken zehirli bir madde enjekte etmişti. 68 yaşındaki Meşal, İsrail'in suikast girişiminden bir yıl önce Hamas'ın siyasi lideri olmuştu. Katar'da yaşayan Meşal'in 2012'de Gazze'yi ziyareti kendisi için çok önemliydi. Çünkü Meşal, 11 yaşında Batı Şeria'dan ayrıldığından beri Filistin topraklarını ziyaret etmemişti. Haniye'den sonra siyasi liderliğe getirilmesi beklenen Meşal, bu göreve yabancı da değil. Daha önce 21 yıl bu görevi yapmış, 2017'de koltuğunu Haniye'ye devretmişti.